Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim Note dördüm telefonla konuşurken, e, böyle bir dondu kastı. Orta tuşa bastım, yan tuşa bastım. Böyle dondu kaldı. Genellikle hep böyle yapıyor. Kendi kendine kapatıyor, kendi kendine açıyor. Şu an ne kapattı ne açtı. Böyle takıldı kendi kendine. Ya gerçekten anlamıyorum yani bu telefonun derdini, hani bu sıkıntısını. Şöyle şimdi arkadaşlar bir videoyu durdurmadan bataryasını açacağım. Bataryasını çıkaracağım. Çünkü başka türlü kendine gelmiyor. Bu telefonun böyle bir sıkıntısı var, böyle bir arızası var hala bakın. İşte göz gösteriyorum. Şöyle. Tamam. Bataryasını bir çıkarayım. Ya böyle sıkıntıları var ya. Böyle bir sıkıntıları. Kendi kendine kapanıyor, kendi kendine açılıyor. Ondan sonra donuyor, kalıyor. Aramadayken kapatıyor. Yani arıza veriyor. Yani şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Büyük ihtimalle ya şimdi açılır da böyle sıkıntıları var Note dördün. Şu an ben e, bunu Şubat iki bin on beşte almıştım. Aradan kaç sene geçti? Bir buçuk sene geçti. Bir buçuk senede bu kadar oluyor yani. Cihaza da iki bin iki yüz lira vermiştim. Yani kısa bir ömürlü bir cihaz yani. Samsung servisine götürdüm. Tekrar götüreceğim. İnşallah bu sıkıntıları giderip bana yeni bir cihaz verirler. Öyle umuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.